AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun istifası ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu istifayı kabul etmemesini değerlendirdi. Öztürk, İçişleri Bakanımızın istifa haberi bizi de şaşırttı dedi.
Teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi dün akşam Sayın Soylu'nun istifa haberi üzerine biz de şaşırdık ve merakla beklemeye başladık. Partilerimizden çok talepler ve telefonlar geldi. Sonrasında tabii Ankara'nın gözümüz kulağımız Ankara'ya döndü bu aşamada. Bildiğiniz gibi Sayın Bakanımız 15 Temmuz'dan sonra göreve gelmişti ve çok başarılı bakanlarımızdan bir tanesiydi. Özellikle hem Güneydoğu'daki terör faaliyetlerinde çok etkili olmuştu ve çok büyük takdir kazanmıştı insanlarımız, halkımız tarafından. Bunun devamında bildiğiniz gibi doğal afetler oldu. Hem deprem afeti hem çığ gibi. Oralarda çok başarılı çalışmalar yaptı ve orada sonuç alana kadar da ayrılmadı bölgeden. Bunun devamında koronavirüs belasıyla bütün dünya olduğu gibi biz de yüzleşmek durumunda kaldık ve orada da gayet başarılı çalışmalar yaparken ve bir takım olaylar, Cuma günü yaşayan bir takım sıkıntılar sonucunda istifa ettiğini duyduk. Tabii ki bu noktada üzüldük ilk başta. Fakat şuna hep inandık. Bakanımız çok başarılı, takdir gören, milletimize sevilen bir şahsiyet. Dolayısıyla biz buna gerçekten razı olamazdık. İçimizde de beklenti iyi bir şekilde devam ediyordu Sayın Bakanımızın devam edeceği yönünde. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanımıza sundular istifalarını ama Sayın Cumhurbaşkanımız bunu uygun görmediler. Ve daha sonra Bakanımız da açıklamalarında artık yeniden göreve devam edeceğini, gerekli hizmetleri yapacağını ifade etti. Biz de AK Parti Fethiye İlçe Teşkilatı olarak son derece mutluyuz. Partilerimiz çok mutlu. Akşam yaşadığımız süreçte geç saatlere kadar, sabahın 3'üne 4'üne kadar mesajlaşmalarımız devam etti. Anlatsam size binlerce insan bu konuda kutlama mesajları gönderdiler. Biz de sonuçta son derece mutluyuz. İnşallah takdirini kazanmış olan, milletimizin takdirini kazanmış olan bakanımız büyük hizmetlere devam edecek. Biz de bunu birlikte yapacağız inşallah.
Evet. Başka.